Peki operasyonda gözaltına alınanların isimlerinden, konumlarından ve ünlü olduklarından bahsettik. Şimdi üç bakanın oğluna, iş adamlarına biraz daha yakından bakalım ve ne faaliyet, faaliyet içinde olduklarına mercek tutalım.
Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil.
İş dünyasının önemli isimleri Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab.
Bunlar sıradan. Beni anlamıyor.
Hala görevinin başında olan üç bakanın oğulları Barış Güler, Abdullah Oğuz Bayraktar, Kaan Çağlayan. Türkiye bugün öyle bir güne uyandı ki çok önemli isimler gözaltına alındı.
İlgi var.
Ali Ağaoğlu, Türkiye'nin sekiz, dünyanın beş yüz yirmi yedinci zengin iş adamı, inşaat sektörünün dev ismi.
Ee, çok daha katılım seviyesi olsun iş adamından ee, bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyor.
Ali Ağaoğlu, Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun sahibi. bin dokuz yüz seksen bir yılından itibaren toplu konutlar üretmeye başladı. Özellikle İstanbul'da yaptığı lüks konut projeleriyle adından sıkça söz ettirdi. Ağaoğlu iş yaşamının yanında özel hayatıyla ve başrolünü oynadığı reklamlarla da gündemden hiç düşmedi. Reza Zarrab hem iş hem magazin dünyasının tanınan ismi. Sanatçı Ebru Gündeş'in kocası. Zaten o evlilikle tanınan bir isim haline geldi. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu genç bir iş adamı. Armatörlük, kuyumculuk ve petrol ticaretiyle uğraşıyor. Zarrab'ın eşi Gündeş'e aldığı hediyeler gazetelerin magazin sayfalarının vazgeçilmez haberlerindendi. Kanlıca'da yaklaşık yirmi altı milyon değerinde ikiz yalı, üç milyon değerinde bir ofis, spor araba, bir milyon sekiz yüz elli bin liralık yazlık, Dubai'de bir ev. Hepsi Zarrab'ın eşi Gündeş'e hediye listesinden. Son olarak da üç milyon lira ödeyerek Trabzonspor Kulübü'ne sponsor oldu. Zarrab'ın hakkındaki suçlamalarsa sahte belgeler ve hayali ihracat gibi yöntemlerle para transferi, bakanların oğulları üzerinden yabancıları rüşvetle Türk vatandaşı yaptırmak. Gelelim üç bakanın oğluna, Barış Güler, İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu. iki bin dokuz yılında başlatılan Akfırat Yolsuzluk Operasyonu'nda ismi geçti. Akfırat Eski Belediye Başkanı Hilmi Yıldız'ın oğlu Enes Yıldız'la yaptığı telefon konuşmaları dinlemeye takıldı. Barış Güler operasyonun ardından hakkında haber yapanlara adeta savaş açtı. Dava süreci başladı. yetmiş yedi internet sitesinde çıkan tüm haberlerin kaldırılmasına karar verildi. Barış Güler bir danışmanlık şirketinin sahibi. Abdullah Oğuz Bayraktar, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın oğlu. Oğuz Bayraktar, bakanlığın yetkilerini kullanarak imar usulsüzlükleri, rant yolsuzlukları, yerel yönetimlerin imara açmadığı arazilerin rüşvetle bakanlık üzerinden illegal olarak imara açmakla suçlanıyor. Salih Kaan Çağlayan, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın oğlu. Daha üniversite yıllarında iş hayatına atıldı. Ankara Oran'da bir ortakla lahmacuncu açtı. Kaan Çağlayan yaptığı bir açıklamada belki yakın çevreme kendi bölümümle ilgili hizmet götürürüm ama öncelikle ticaret düşünüyorum demişti. Şimdi operasyon kapsamında gözaltında.